Dostlar herkese selamlar. Oto Tayfa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aracımız Skoda Kamiq 2023 model. Premium paket 150 beygir DSG arkadaşlar. Cam tavanımız var. Bütün iç detayından bahsedeceğim. Kısaca bir iç detayını inceleyeceğiz ve en önemlisi kronik arızalardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle isterseniz şöyle kısaca bir iç detayından bahsedelim. Aracın etrafını gösterelim, bagaj hacminden bahsedelim biraz. Sonrasında da kronik arızaları neymiş? Büyük arızaları var mı? Gerçekten çözülemeyen problemleri var mı? Bunları eleştirelim, bunları tartışalım arkadaşlar. O zaman herkes Oto Tayfa'yı takip edip ve videoyu beğendiyse gelin hep birlikte detaylar neymiş birlikte inceleyelim. Arkadaşlar bir önceki videomda da Scala'yı çekmiştim. Hemen hemen zaten aynı diyebiliriz. Yanılmıyorsam vites topuzu farklı. Onun haricinde birçok şeyi aynı aracın. Hemen şöyle direksiyon simidinden başlayalım. Yine direksiyon simidi Scala ile hemen hemen aynı arkadaşlar her şeyi. Direksiyon simidimizin üzerinde böyle kısa yol tuşlarımız var. Yine tazeleyeceğim söyleyeceklerimi ama ben bu direksiyon simidini açıkçası çok fazla beğenmiyorum. Beğenen arkadaşlar var. Bir önceki videoda yorum yapan arkadaşlar var. Gerçekten bayağı beğeniyorlar. Tabi zevkler ve renkler arkadaşlar. Herkes beğenmek zorunda değil. Birçok kısa yol tuşumuz var. Şu tuşlar bir önceki videomda da bahsetmiştim. Bunlar kısa zaman içerisinde bozuluyor diye duydum. Yaşamadım açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ama duydum. Şahit olan var. Hemen direksiyon simidini geçtikten sonra arkadaşlar göstergemize gelelim. Volkswagen grubunun standart göstergesi. Dijital bir gösterge arkadaşlar. Gayet şık ve bence güzel. Göstergeleri güzel yapıyorlar açıkçası. Yani şimdi eleştirebilirim ama göstergeleri gayet iyi bence. Yeterli diyorum. Skoda Kamiq araç sahipleri de vardır zaten halihazırda. Onlar da yorumunu yaparsa sevinirim. Yine multimedya ekranına geliyoruz arkadaşlar. Multimedya ekranımız da gayet yeterli büyüklükte. Hemen şuradan kısaca geçelim. Apple CarPlay özelliğimiz var. Çok pardon. Bunlarda Apple CarPlay özelliği var ama Smart Link özelliği açık olmayan araçlarda kullanılamıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun haricinde ne gösterebilirim size? Buradan zaten aracın bütün bilgilerine erişebiliyorsunuz. Bütün bilgilerine erişiyorum derseniz yani şöyle lastikleri işte lastik basınçlarını sıfırlayabiliyorsunuz. İşte farlarla alakalı, ambiyans aydınlatmasıyla alakalı Birkaç oynama yapabiliyorsunuz. Onun haricinde burada çok da büyük şeyler yok tabii ki ama buradan ayna silecek. Açma kapama tabii. Kapı kilitlerini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tek kapı vesaire, sürücü camı kapısı vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bir aşağı indiğimizde işte gösterge tablosu, servis bilgileriyle alakalı da buradan gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani multimedya ekranı gayet kullanışlı bence arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum tabii ama hemen altına indiğimizde ise klima kontrol paneli bizi karşılıyor. Klima kontrol paneli de yine yeni model Skoda'larla hemen hemen aynı zaten her şeyi. Buradan her şeyi, yani klima ile alakalı her şeyi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten multimedya ekrana da yansıyor. Bir altına indiğimizde ise burada bir yani telefon koyma yeri diyebiliriz. Yani burada ufak tefek şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Böyle bir bölme var. Burada iki adet Type-C girişimiz var. Hemen bir geri geldiğimizde vites topuzu. Vites topuzunu artık yani bence 2023 model araba bence yani buton olarak da yapabilirler diye düşünüyorum. Ki birçoğunda zaten yenilerin birçoğunda da buton olarak geliyor arkadaşlar. Şununla ilgili start stop butonu ile ilgili önemli bir detay vereceğim arkadaşlar. Burada kalın, videoda kalın, devam edelim. Torpidoya bakıyoruz. Kısaca şöyle bir kontrol edelim. Torpido da yeterli. Yani çok büyük değil, çok küçük değil. Gayet yeterli. Koltukları aşırı rahat. Ben çok beğendim açıkçası. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar start stop butonu ile ilgili ne var? Bunu söyleyeyim size. Arkadaşlar geçmiş yıllardaki tecrübeme dayanarak söylüyorum. Şu anda yaşayan var mı? Gerçekten merak ediyorum açıkçası. Yani 2018, 2021, 22 senelerinde start stop butonları çok fazla bozuluyordu arkadaşlar. Ya bunda yoktur zannetmiyorum. Hani 9000 kilometrede çok da böyle düşük kilometrelerde karşılaşmıyorduk ama ara sıra çok düşük kilometrelerde de karşılaşıyorduk. Yok, bir sıkıntı olmadı. Arkadaşlar start stop butonu bazen ilk seferde algılamayabiliyor. Birkaç seferde algılıyor arkadaşlar. Bu da start stop butonunun arızalı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle tavan camını da açalım. Perdesini gösterelim arkadaşlar. Tavanda simsiyah. Gayet güzel. Şık duruyor yani açıkçası. Şöyle göstereyim. Güzel görünüyor ya gerçekten. Şık bir araba bence. Şöyle dışından da göstereyim arkadaşlar size. Zaten arka koltuklarını, bagajı vesaire falan göstereceğim. Hatta şöyle etrafını bir göstereyim ben size.
Yani gayet şık, güzel bir araba. Arka koltuklarına bakalım. Arka koltuk diz mesafesi arkadaşlar. Ben koltuğu en geriye aldım bu arada. En geriye almama rağmen bence gayet yeterli. Gayet güzel. Hatta şöyle oturayım. Yani şurada bile rahatsın aslında ama koltuğu tabii ben en geriye kadar aldığım için ister istemez rahatsız olabilirsin. Ama tabii şu konumda, ya bu konumda bile gayet rahat bence. Gayet iyi, geniş. Yani buraya da aslında bir Type-C, iki tane Type-C girişi koysalardı iyi olurdu. Birçok modellerinde var zaten. Yani yine standart olarak kapı camları arkadaşlar otomatik. Hemen şöyle iç detayını göstereyim arkadaşlar size. Bagajını da bir göstereyim. Otomatik bagajı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bagajı da yeterli diyecek kadar geniş açıkçası. Çok da küçük değil. Tabii bana yeter mi? Yetmez. Öyle söyleyeyim. Ama küçük bir aile için, çok çok geniş bir aile için yeterli değil tabii ki. Yani birkaç valiz, özellikle tatile gidiyorken birkaç valiz koyduktan sonra dolar. Yani birkaç dediğim 2-3 tanesi de aslında alır. Sıkıntı olmaz. Arkadaşlar sizin de eğer Skoda Kamiq ile alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu arada jantları da 18 gayet yeterli duruyor. Çok küçük durmuyor arabanın üzerinde. 18 olması çok iyi olmuş. Şık bir araba. Bence yakışıklı bir araba. Güzel bir araba. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence yeterli. Hatta şöyle üzerine port bagaj bile koyulabilir. Gayet şık durur. Güzel duruyor. Daha önce görmüştüm. Bayağı iyi. O zaman arkadaşlar iç detayından bahsettiğimize göre isterseniz artık en can alıcı yere gelelim. Skoda Kamiq'in 2023 model Skoda Kamiq 1.5 benzinli aracımızın kronik arızaları neymiş? Gelin hep birlikte inceleyelim, görelim. Arkadaşlar öncelikle motorla alakalı bir problem var mı? Ondan bahsedelim.
1.5 TSI ACT motorda problemler yaşayan arkadaşlar var arkadaşlar. Bazen tekleme ve sarsıntıya sebep olabiliyormuş. Neden tekleme ve sarsıntı oluyor derseniz arkadaşlar, bunlar da ACT'de silindir iptal etme diye bir şey var. Biliyorsunuzdur illaki. Hatta Leon'larda falan da vardı. 1.4 ACT motorlarda vardı. Yani belli bir hızda giderseniz iki silindire düşüyor. Daha az yakıt yakması için, daha yakıt tasarrufu sağlamak için iki silindire düşüyor ve iki silindirde de yakıt tasarrufundan kaynaklı ya performanssız kullanıyorsunuz açıkçası ama iki silindire düştüğü zaman hem yakıt tasarrufu sağlıyor arkadaşlar ama aynı zamanda da bununla alakalı iki silindire düştüğü zaman da tekleme ve sarsıntıya sebep olabiliyormuş. Bazı kullanıcılar bunları iletmiş arkadaşlar. Özellikle ilk nesil üretimlerde, yani ilklerinde, ilk partide diyelim, öyle söyleyeyim size. Düşük devirde titreme ve neredeyse böyle stop edercesine bir tekleme yaşayan kullanıcılar var arkadaşlar. Onun haricinde motorla alakalı çok belirtmemiş bazı kullanıcılar ama ben şunu söylemek istiyorum. 1.5 TSI'larda motor yağı eksiltme ile alakalı problem vardı. Şu anda ne durumda? İnanın çok fazla yorum yapamayacağım bununla alakalı. Ama geçmiş dönemde özellikle 1.5'in çıktığı dönemlerde Volkswagen grubu çok kullanıyor bu motoru. Motor kötü değil arkadaşlar. Yanlış algılama olmasın. 1.5 TSI motorlarda özellikle çok fazla yağ eksiltme ile alakalı şikayet almıştım. Benim bulunduğum dönemlerde. Tabii sonrasında da devam etti bu problemler. Ama tabii yani şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda her araç, hemen hemen her araç bakıma yaklaştığı zaman, bakım zamanı yaklaştığı zaman az da olsa motor yağı eksiltebiliyor. Performansa dayalı buharlaşma ile alakalı yarım litre de olsa yağ eksiltebiliyor. Bu 1.5'lerde yaklaşık 1 litreye kadar çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bununla alakalı fabrikanın bir geliştirme yaptığını bilmiyorum açıkçası. Yapmış mı yapmamış mı şu anda onunla alakalı bir yorum yapmak istemiyorum. Ama benim bulunduğum dönemde yapmamıştı. Sadece yağ ekliyorduk. Yağ ekleme sonrası da test ediliyordu ama aynı zamanda. Yani şimdi örnek veriyorum, bir aracın motor yağın eksilttiğini görüntü olarak göremiyorsak, yani herhangi bir yerinde yağ eksiltmesi, yağ eksiltmesine dayalı bir yerinde bir yağ kaçağı, yağ damlatması vesairesi falan yoksa motora bağlı bir parça, yani arızanın Nasıl söylesem, yani motorla alakalı olduğunu düşündüğümüz bir şeyse eğer, ilk etapta motor yağı tamamlanıp kaç kilometrede bir motor yağı eksiltiyor ve ne kadar eksiltiyor, bunu takip etmek amaçlı ilk etapta motor yağı tamamlanır ve takip edilir arkadaşlar. Açıkçası çok <laughs> yani kronikleşmiş bir şey diyemeyeceğim çünkü zaten hemen hemen birçok araçlarda motor yağı eksiltme ile karşılaşıyoruz. O da zaten çok normal karşılanıyor ortalama yarım litre civarında ama bu 1 litrelere kadar dayandığı zaman bazı araçlarda problemler yaşanabiliyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Tabii şu anda yani yaşayan var mı bilmiyorum. Yaşayan varsa arkadaşlar, bu problemi gerçekten motor yağı eksiltme problemini yaşayan varsa 1.5 TSI'larda lütfen yorumlarda belirtsin. Gelelim süspansiyon ve yol tutuşuyla alakalı sorunlara. Arkadaşlar yani süspansiyonu konforlu, gerçekten hani yol tutuşuyla alakalı benim gördüğüm anormal bir durum yok. Yol tutuşu iyi ama süspansiyonuyla alakalı yani konforu iyi ama özellikle kış aylarında şöyle söyleyeyim size, soğuk havalarda özellikle salıncak burçlarıyla alakalı çok şikayet alıyordum. O da gacırtıya sebep veriyor arkadaşlar. Böyle soğuk havalarda özellikle malzemenin çok fazla sertleştiği ve yağsız kaldığı dönemlerde özellikle setlerden geçerken falan böyle gacırtı sesleri duyarsınız. Bu çok normal bir şey. Normal gelmez tabii ki her kullanıcıya ama çok normal bir şey. Malzeme sertleşiyor ve yağsızlıktan dolayı da gacırtı sesi veriyor size. Ama tabii yağlayınca geçiyor. Bir dönem geçiyor. Sonra tekrar başlıyor. Malzemeyi değiştirseniz de bu sorun devam edebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında süspansiyonla alakalı bir problem yok bu arabada bu arada arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Gönül rahatlığıyla binebilirsiniz diyorum. Gelelim multimedya ekranına. Arkadaşlar multimedya ekranında açılıp kapanma, donma, takılma gibi problemler var. Bu da yazılım güncellemeleriyle giderilebiliyor. Çok görmedim böyle multimedya ekranı işte bozuldu değiştirelim gibi problemler görmedim. Genellikle versiyon güncellemesi dediğimiz güncellemeler yapınca herhangi bir sorun kalmıyor. Sorun ortadan kalkıyor. Bazı kullanıcılar CarPlay ile alakalı, bağlantı kopmaları ile alakalı bir problem yaşamış. O da telefonunuzla bağlantılı olabilir arkadaşlar. Bu ara sıra bunların versiyon güncellemeleri oluyor. Özellikle multimedya ekranlarının. Siz servise gittikçe yapıyorlar ki haberiniz bile olmayabilir bu arada. Bakıma gittikçe yapılıyor işte yetkili servise gidiyorsanız eğer. Ondan dolayı telefonunuzla eşleşmiyor ya da bağlantı kopmaları yaşıyor olabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar açıkçası yani bu arabayla alakalı işte DSG dedik, multimedya ekranı dedik ve yağ eksiltme ile alakalı dedik. Aslında arkadaşlar yani bu motor yağında çok ciddi bir sıkıntı yoksa bu arabada öyle büyük büyük bir problem yok. Güzel kullanışlı araba, konforlu araba. DSG'yi seven arkadaşlar zaten Volkswagen dışına çıkmayanlardır. Eminim yani. Onun dışında benim Kamiq'le alakalı söyleyebileceğim pek bir şey kalmadı. Sizin sorabileceğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa ya bu da vardı ama söylemedin, bunu da ben ekleyeyim diyebilir arkadaşlar. Yorumlarda sabitliyorum. En azından bilmeyen biri videoyu izlerse ve gerçekten hani yaşamış olduğu bir soruna değiniyorsak orada, sizler değiniyorsanız en azından bir kişiye de faydamız olsa kâr kârdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yorum yapmaktan çekinmeyin. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Bazı arkadaşlar yorumlarını yapıyorlar ama takip etmeyi unutuyorlar diyelim. Arkadaşlar takip etmek ücretsiz. Yani ücretli ne var derseniz kanala üye olabiliyorsunuz. Kanala üye olduğunuz zaman üyelere de ayrıcalıklı videolar çekebiliyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, sen üye oldun. Yani senin istediğin şekilde bir video çekebilirim. Üyelere özel ayrıcalıkları okuyun derim. Onun haricinde benim söyleyebileceğim arkadaşlar lütfen yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar benim için çok önemli. Videoyu beğendiyseniz gerçekten hani emek veriyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve doğru bilgi aktarmaya çalışıyorum sizlere elimden geldiğince. İlla ki yanlışımız vardır. Yanlışımız varsa affola. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oto Tayfa'yı takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.